Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Hexxit serimizin 8. bölümündeyiz. Ve dadadam. Ve artık yeni evimiz arkadaşlar. Eğer duyuru videosunu izlemişseniz orada da söylemiştim. Evi yaparken hiçbir şekilde video çekmeyeceğim demiştim. Evi kısaca şöyle göstereyim ve diğer ayrıntılarını size başvurayım. Şöyle arkadaşlar bir ev yaptım. Ve ta nerelerden geldim ben buraya, tabi gösterilmiyor ama. Evet. Çok çok uzaklardan ben burayı buldum. Ve arkadaşlar ileride görüyorsunuz değişik değişik kaleler falan filan var. Oralara ele geçireceğiz ve şunu da merak ediyorum, bu ne? Evi yaptım, hiçbir şekilde etrafa dolaşmadım. Şuralardan falan madene gittim. Maden öyle bir şey yaptım ki artık katman kayasına ulaştım. Zaten katman kayası da yakınmış. Şunu merak ediyorum ama. Etrafı böyle meşalelerle kapladım ki etraf aydınlık olsun, canavarlar burada spamlanmasın. Ve eğer şuradan yukarı çıkabilirsek, yani çıktık. Evimizin üstü de böyle arkadaşlar. Ve hatta şuraya da ben birkaç tane meşale koyayım şöyle araya. Şöyle. Tamam. Evimizin üstü de bu arkadaşlar. Şöyle bir ev yaptım. Gerçekten hayatımda ilk defa bu kadar uğraştım. Normalde ben hayatta uğraşmam. Beleş bir yere hemen sığınırım, orada yaşarım. Normal eskiden oynarken bile köyün oraya, o köyün orada yaşıyordum. Beleş evler var diye. İlk şuralara fırın yaptım. Şöyle güzel bir şekilde fırın yaptım. İçinde şeyler falan var. Şu yazıyı silelim. Zaten yazı yazmıyormuş lan. Şu ne sarı oldu? He tamam. Şunları yaptım. Sonra şunu yaptım. Ve şunu yapmak için de bana şu lazım oldu. İnternetten araştırdım. Gerçekten uzun uzun araştırdım. Lan. Heh. Şu kitaplar arkadaşlar. Şu kitaplar, şunları ben üste atayım. Şu ilk kitabımız bize oyun başlarken veriyordu. Ben bunu yere atmıştım. Fakat bunun yapılışı gerçekten kolaymış. Odun var, eğer parçaları varsa yapayım. Odun var mı? Şurada odun. Şunlar da arkadaşlar bu arada açmışken bu maden. Dediğim gibi o madenden kazdım. Bir saat maden yaptım ve karşılığında bu oldu bize, karşılığında gelen bu. Ve şunları buldum. Bunlar ne fakat bilmiyorum. Şunu biliyorum. Şu nerede o, nerede? Bu, he, bunun şeyi galiba. Onu kesince içinden çıktı. Bunu kullanınca çok az XP geliyor. Tabi 48 level kullansak da şey olmaz.
Şöyle içine atalım tekrardan bunu. Bunlar falan, bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Kullanılmıyor. Şunlar falan böyle, bunların bir farmı mı var bilmiyorum da. Neyse biz konumuza dönelim. Buradan alacağız. Aa, dur. Var mı, nerede? Aa, burada, kağıt da burada. Ne güzel. Ben gerçekten araştırdım, internetten mal mal bakıyorum. Bulamadım. En sonunda buldum ama çok şükür buldum. Gerçekten faydası oldu. Şöyle yapıyoruz. Blank pattern alıyoruz. Blank pattern'ı koyuyoruz ve yanına bir kağıt koyduğumuzda bize böyle bir kitap geliyor. Hatta biz bunu çok yapalım. Desen olarak da kullanacağız o kitapları çünkü. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Buradan alalım biz bir sürü kitap. 5 tane kitabımız var. Ve bu kitapları bu kitaptaki arkadaşlar şöyle ilerletiyorum hemen. Şunu yapınca, şunu falan yapınca bize otomatikman kendinden kırmızı kitap veriyor. Siyah kitabı nasıl yaptım? Siyah kitabı arkadaşlar, kırmızı kitabı da şöyle yapabilirsiniz. Bunu böyle koyarsınız. Otomatikman kırmızı kitap veriyor. Kırmızı kitabı tekrar buraya koyduğunuzda otomatikman siyah kitap veriyor. Bunu böyle yapabilirsiniz. Ben böyle alayım şunu tekrar. Böyle. Tamam, böyle olsun. Ve şunu koyayım. Ve arkadaşlar bunun yapımı gerçekten uzun sürdü. Yani böyle bu kadar basit de görünse gerçekten uzun sürdü. Bunu da kısaca açıklayayım. Mesela burada böyle tek tek bekleyeceğimize buraya atıyoruz, şuraya koyuyoruz. Burada yavaş yavaş ısınıyor. Ve bunu lavla dolduruyoruz tabii ki. Bu lavı maden esnasında rahatlıkla rastladığım için bunu doldurmak kolay oldu. Zaten bu kolay kolay biteceğini düşünmüyorum. Bu arkadaşlar buraya bir parça yerleştiriyoruz. Buna sağ tıkladığımızda şuraya o parçaya göre şekil oluyor ve donuyor. Bunu pek kullanmayacağız. Şunu kullanacağız. Mesela 10 tane falan demir attık diyelim. Şuna tıkladık. Şurası doldu. Bize demir blok falan veriyor. Yani burası asıl kullanacağımız şey ve gerçekten işe yarayacak. Bunun arasına girince biz tokatlanıyoruz tabii ki de, canımız azalmıyor. Biz demeç yiyoruz. Ve maden yaparken pantolonum, kaskım kırıldı. Zaten demir pantolonda kask varmış. Bunları arkadaşlar değiştireceğiz. Dediğim gibi burası böyle. Bu camları sahi şöyle yapayım aklıma gelmişken. Heh, cam var mı? Cam, heh. 64. Hem size göstereyim bakın.
Bakın 64'ten camı koydum. Burası camla doldu. Burası camla doldu arkadaşlar. Ve bunlar yavaş yavaş ısınıyor gördüğünüz gibi. Isınsın. Ben size ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Bu bizim şeylerimiz. Burası şey. Bu maden demiştim arkadaşlar. Şu ne olduğunu bilmiyorum. Fakat buna üstüne U'ya tıkladığımızda bize ne işe yaradıklarını gösteriyor. Bunlar falan ne bilmiyorum hiç. Bu ne işe yarıyor, ne ediyor falan bilmiyorum. Fakat şu gözlük, bunu gördüm ve şu gözlükten yapacağız ileriki bölümde. Ve arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Şunu da açıklayayım, ondan sonra söyleyeyim. Burası pattern chest'imiz arkadaşlar. O parçaları buraya koyuyoruz. Parçaları buradan elde ediyoruz. Buradan arkadaşlar istediğimiz şekilde kendimize has silahlar, kazmalar, bıçaklar, baltalar yapabiliyoruz. Buradan da kazmalarımızı güçlendirebiliyoruz. Bu da pattern yapma şeyimiz. Ben bunları pek bilmiyorum, şu ikisini. Zaten kullanacağımız tek şu arkadaş. Ne söyleyecektim başka? Heh. Bu arada sezon finali 10. bölüm arkadaşlar. Bakın doldu, ısındı mı hepsi? Evet ısınmış, bakın doldu bu kadar. Şimdi ben buna sağ tıkladığımda bu, Allah, örümcekmiş, korktum lan. Ben buna sağ tıkladığımda bu dolacak ve arkadaşlar bunun yapılışını öğrendim tabii ki de. Böyle yapılıyormuş. Buna sağ tıkladığımızda bize bir cam veriyor. Şuna sağ tıklıyoruz. Şunu alıyoruz, sağ tıklıyoruz. Bu arkadaşlar clear glass. Yani temiz cam. Clear glass. Temiz cam. Bu temiz cam arkadaşlar. Örneğin şöyle gösterecek olursam. Bakın dışarısı normal, hiçbir şey yokmuş gibi net gösteriyor. Ve sanki Optifine varmış gibi camlar birbirine yapışık arkadaşlar. Ve gerçekten güzel. Evi bununla kaplayacağız. Bunları ben alırım. Bu da olsun. Ve diğer buraya şey. Dediğim gibi sezon finali 10. bölüm. 10. bölüm veya 10 sezon finali geldikten sonra fazla beklemeyeceğiz yine. Bir en fazla mesela normalde 2 günde bir geliyorsa 4-5 gün mesela en fazla şey olur. Ben yeni şeyler öğrenirim. Çünkü boş karşınıza çıkmak istemem. Ve videomuzu koyarız. Karnımı doyursam iyi olur.
Sezon finali 10. bölüm, bu 8. bölüm, daha 2 bölüm var yani bayağı sürer. Şu arkadaş hani kılıcı koymak için yer arıyorduk ya, buldum arkadaşlar. Bunu taşla falan yapıyormuşuz, kolay. Fakat şu armor standını yapamadığım için, yani mermer gerekiyordu ki ben de hiçbir yere saldırı yapmadım. Hani o kuleler oluyor ya, orada mermer bulunuyordu. Normal olarak bulmaya hiç uğraşmadım, yapmaya çalışmadım. Bu armor standından tekrar buraya yapacağız ve şekil duracak. Buradan kılıcı alıp takabiliyoruz. Sonra arkadaşlar bunlar falan odunla yapılıyor. Gerçekten güzel. Bu odun, meşale bir de tüyden yapılıyor. Bunu arkadaşlar kitabı buraya koyuyoruz. Dur lan. İki tane koyduk. Ben şunları açayım şöyle. Tamam. Bunu böyle koyabiliyoruz arkadaşlar. Hatta ben bunları böyle koyayım, hem şekil dursun. Şekil durması amaçlı yapıyorum. Şöyle ve şöyle koyduk. Ben buraları donatırım gerektiğinde. Parçalarımızı elde edildiğinde. Buradan böyle sağ tıklayıp mesela buraya kitabı koyup açabiliyoruz ve buradan okuyabiliyoruz ki ben okuyamıyorum şahsen. <laughs> Buraya arkadaşlar bossların kafalarını koyacağız. Eğer tabi inşallah boss kesersek. Şu aynı arkadaşlar öldüğümüz yere geri dönüyormuşuz. Mesela bir yerde öldük diyelim, bu aynı kullandığımızda tekrar oraya gidiyormuşuz diye söylediler. Şunu Allah, itemimiz yok. Itemimiz yok. Onu öldürsem mi acaba? Buraya spawn point çektim mi ben? Spawn point. Aynen, tamam, şimdi çektim. Öldüğümüzde burada doğacağız artık. Şu örümceği ben bir katledeyim. Allah belanı, iki tane varmış. İki meşaleleri koymuşuz. Daha az canavar var. Şuraya şunları koyayım. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bu kısa bir video olacak. Kısa bir video olacak bu. Çünkü evi tanıtmak istedim. Evi nasıl şey yapılacağını falan şey yaptım. Anlattım yani ne yaptıklarımı falan. Şöyle şuraları da böyle dolduracağız arkadaşlar. Hatta ilk şurayı dolduralım, bakın nasıl durdu. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dileğiyle. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.